Merhaba bitki sevenim. Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldin. Sana yeşil bitki kalplerimi gönderiyorum. Bu güzellik alovera. Biliyorsun daha önceki videomda aloe veramın yaz bakımını yaptım, bahar bakımını yaptım. Böyle işte çör çöp dediğimiz aloe veranın çürümüş, yumuşamış, sararmış olan yapraklarını bir güzel temizledim. Ve bunu kesinlikle atmıyoruz. Şöyle bir kavanozla göstereyim size. Bu aloe veralarımızı çiçek coşturan yapıyoruz. Bu aloe veralar hem insanlarımız için hem de bitkilerimiz için süper bir bitki. Hücre yenileyici bir bitki ve bitkilerimizde muhteşem sonuçlara varıyor. Bu yaklaşık üç yüz gram kadar bir aloe veramın çörü çöpü ve bunu siz iki buçuk litrelik pet şişelerin içerisine koyabilirsiniz ve içerisini suyla doldurup kapatıyorsunuz. Ve bu şekilde iki gün boyunca güneş alan bir yerde tutuyorsunuz. Sonra bunu bitkilerimize ikram ediyoruz. Bu bitkilerimiz için vitamin olarak dönecektir. Gübre olarak dönecektir. Gayet güzel bitkilerimize sağlık, şifa verecektir ve kocaman kocaman güzel bitkilerimiz olacaktır. Bunları sukulentlerde kullanabilirsiniz, kaktüste kullanabilirsiniz ee, ve diğer bitkilerimizde, e, ağaç formundaki olan bitkilerimizde de çok rahat kullanabileceğiniz bir e, bitkidir aloe vera. Çok faydalı bir bitkidir. Mutlaka bunu deneyin ve bitkilerinizin nasıl güzel canlandığını göreceksiniz. Evet sevgili bitki severim, sana faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı unutma. Abone olmayı, beğenmeyi sakın unutma. Hoşça kal.